Emniyette Ayhan Bora Kaplan depremi sürüyor. Suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla tutuklanan Ayhan Bora Kaplan ile yakın ilişkileri olduğu iddia edilen birinci sınıf emniyet müdürü olan eski Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Alp Aslan açığa alındı. Aslan'ın yanı sıra eski emniyet müdür yardımcıları Volkan Murat Kaşıkçı ve Mukadder Kardiye'nin de açığa alındığı öğrenildi. Açığa alınan eski organize suçlardan sorumlu emniyet müdür yardımcısı Aslan, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya en yakın isimlerden biri olarak biliniyordu. Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanlığı'na getirilmesinin ardından Aslan, kızak görev olarak tabir edilen polis müfettişliğine atanmıştı. Meğer Süleyman Soylu döneminde neler dönüyormuş neler. Aslında Suç İşleri eski Bakanı Süleyman Soylu yargılanmalıdır. Aralarında müdürler, müdür yardımcıları ve polislerin olduğu 12 polis son zamanlarda açığa alındı. Yeraltı dünyası ve emniyet yetkilileri ile kirli konusunda iddia edilen mesela